Esasında taksi içinde, servis içinde, minibüs içinde kendi içinde bir miktar iyileştirme yaptık. Tabii ki toplu ulaşımın bir bütün olarak değerlendirilmesi ve mecburi kullanılmasından kaynaklı hassasiyetleri biz de çok iyi takip ediyoruz. Onun için tabii ki bir başka husus esnafın bundan ayrı düşünülmesi şeyi, bu ayrı düşünmeyi belli parçalarıyla hayata geçirdiğimizi düşünüyorum ama nihayeten benzer girdilerden faydalanıyor hepsi. Hepsinin akaryakıt gideri, hepsinin amortisman gideri, hepsinin işçilik gideri benzer oranlarda, benzer parametrelerle artıyor. Biz hatırlarsanız birkaç ay önce UKOME'ye buradaki enflasyon değerinin ulaşım sektörünün enflasyonu biçiminde gelmesi yönünde bir öneri de getirdik. Ki onun daha gerçekçi olduğunu düşünüyoruz ancak o da kabul edilmemişti. Öyle olsaydı bu esnafın serzenişlerinin bir bölümünün kendi içinde daha anlamlı bir yere oturduğunu görebilecektik. Dolayısıyla hiçbir idare zam yapmak istemez. Biz kamu idaresiyiz. Burada bulunan kamu görevlisi arkadaşlarımın hiçbirisinin de zamla ilgili zam yapmak isteği olmadığını kamuoyunun bilgisine sunmak isterim. Ancak içinde bulunan enflasyonist durum ve koşullar kamunun da sunduğu hizmetin sürdürülebilirliğini sağlaması açısından fiyatları tekrar gözden geçirmeyi zorunlu kılıyor. Diğer kentlerimizde bunlar yapıldı bizden önce. Ankara ve Antalya'da 15 lira olmuştu ücret. Bizden çok daha ölçek olarak küçük kentlerde de 13 lira civarında bir ilk bilet ücreti oldu. İstanbul'un mesafe olarak diğer tüm kentlerden çok daha uzun bir hatta toplu taşıma hizmeti ve ulaşım hizmeti verdiğini kamuoyunun bilgisine sunmak istiyorum. Bizimle kıyaslanan kentlerin birçoğunda ortalama hat uzunluğu 9-10 kilometreyken İstanbul'da bu ortalama bir hat uzunluğu 20 kilometre civarında. Dolayısıyla kamunun bundaki sübvansiyon rolü çok yüksek ve Büyükşehir Belediye'miz şartlarını zorlayarak olabildiğince bu sübvansiyonu kamu lehine, dezavantajlı gruplar lehine sürdürmeye devam ediyor. Ben bu biçimiyle 51.52 oranlı teklifi UKOME'nin oylarına sunuyorum. Kabul edenler? Hayır, masa dışında söz vermeyeceğim. Olağanüstü gündem efendim. Kabul edenler? Etmeyenler? Oy birliğiyle kabul edildi. Oy çokluğuyla kabul edildi.
Başkanım benim imacım var.
Oy çokluğuyla kabul edildi.
Şimdi Sayın Başkanım, biz yine hiçe sayıldık.
Başkanım bir madde daha
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Ha, oy çokluğuyla kabul edildi. Peki, teşekkür ederim.
7 Eylül otoparkları ile ilgili bir şey.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, biz kontak kapatmak zorunda kalacağız.
Ekrem Bey.
Kamuoyuna duyurulur.
Evet. Yediemin otoparklarını da gösterin son kez.
Hemen hızlıca göstereyim. Toplu taşıma ücret tarifesinin artış oranı 7 Emin otoparklarına ve çekicilere bir zam teklifimiz var. Devam edelim. Lojistik Yönetim Müdürlüğümüzün teklifi 400 lira olan çekim ücreti 600 liraya, kilometre başına 15 lira olan ücret 20 liraya, diğer ücret tarifelerine de aynı oranda ücret artışı yapılmasını teklif ediyorlar.
Evet. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.